Ruhunu besleyen işi yap, tutkunu takip et. Her deneyim bir sebepten dolayı olur. Bu yüzden yaşadıklarını sık sık gözden geçir. Bazen yalnız kalmak iyidir. Hayata ve etrafınızdaki şeylere kafa yormak sizin zamanınızdan çalar. Yaptığın şeylerin sonucunda hep aynı olaylarla karşılaşıyorsan ve sonuçtan şüphe duymaya başladıysan, ilk adımda neden buna başladığını hatırla. Mutluluğu kovalamak yerine öğrenmeyi ve deneyimi kovala. Mutluluk seni kendiliğinden bulacaktır. Düşünceler etrafındaki dünyayı yaratır ve benzer benzeri çeker. Bu yüzden her zaman almak istediğin enerji ol. Suçlama oyununu durdur. İnsanın davranışları seçimlerle ilgilidir. Eylemlerin için sorumluluk almayı öğren. Sezgilerinin seni götürdüğü yere güven. Bir kitap okumanı veya bir yeri ziyaret etmeni söylüyorsa yap. Sezgilerini takip etmek seni doğru yola götürür. Dünya her an değişim içindedir. Bu yüzden yenilenmeye açık ol ve radikal değişiklikler yap. Korku çoğu zaman egonun seni koruma çabasıdır. Bazen doğrudan olayların içine dalmalı ve inancının seni yönetmesine izin vermelisin.
İnsanların sosyal medyada ne kadar mutlu göründüklerine bakarak kendini yargılama. Hayatın mükemmel. Unutma, kimse başarısızlıklarını sergilemek istemez. Hayatının her yönünü kontrol etmeyi bırak. Bu bolluğun ve şansın hayatına dolmasını sağlar. Gerçek dostlar hayatın iniş ve çıkışlarında ortaya çıkarlar. Onları kutsamayı unutma. Birkaç büyülü kelimeyi sık sık söylemeyi unutma. Teşekkür ederim, lütfen ve sıklıkla seni seviyorum. Ruhunun ve kalbinin en derinliklerinden gelerek kahkaha at. Etrafında kim olduğu önemli değil. İzin ver ki kahkahalar seni içten dışa değiştirebilsin. Bazen savunmasız ve güçsüz olabilmek bir erdemdir. Her zaman tetikte olmak gerekse de doğru zamanda doğru kişiye kendini açmak, insanlarla aranda farklı bir bağ oluşmasına sebep olur. Hayat evimiz ve yaptığımız her bir eylemde duvarlarını sağlamlaştırdığımız tuğlalardır. Günlük olarak yapmayı seçtiğimiz her şey geleceğimizi oluşturur. Bilgece seçimler yap. Her şeyi paraya bağlayamayız. Yine de ekonomik özgürlüğe sahip olmak seni özgür kılar. Her şeyi bilmek bir başarı değil. Ancak bir insanı içten dinlemek ve onların hayatına dokunabilmek başarının kendisidir. Son ama en önemli öğüt ise otuzlu yaşların bir geçiş aşaması olduğudur.